Evet, herkese günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bir orkide bakım videosuyla birlikteyiz. A'dan Z'ye, evet, orkidenin bütün bakımları, sulaması, bulunacağı ortam, kök bakımı, dibinde bulunan böceklerin bakımı, tekrar kök açması, yeni filizin tekrar çoğaltılması gibi bütün detaylar tek videoda sizlerle. Evet, yaklaşık olarak 26 yıldır çiçekçiyim. Hiç bu kadar araştırmadım. Bunları sizler için araştırıyorum. Sizlere güzel bir içerik oluşturmak için araştırıyorum ve sizlere sunuyorum. Lütfen sizler de kanalımıza destek olun. Videoyu beğenin. Aynı zamanda sadece çiçek bakım videoları değil, gezi videoları, balık avı videoları gibi çeşitli etkinliklerimiz var. Bunlar da sizlerle birliktedir. Bunu da hatırlatmış olalım. Hemen orkidelerimizin bakımına geçelim. Detaylı bakıma geçmeden önce güzel, sağlıklı bir orkidenizin bakımını nasıl yapacaksınız, sulamasını nasıl yapacaksınız? Kısaca size bundan bahsedeyim. Önceki videolarımda da söyledim. Orkidenin sulanması için evet, dibini kontrol ediyoruz. Bakın şu anda gördüğünüz gibi nemli. Bu şekilde nemli olduğu zaman su vermiyorsunuz. Ne zaman orkideniz kuruyor, evet, tahta parçacıkları şöyle rengi açılıyor. O zaman sulama yapıyorsunuz. En güzel sulama sistemi de vazoyu komple suyla dolduruyorsunuz. Birkaç dakika duruyor. Sonra orkidenizi çıkartıp suyu boşaltıyorsunuz. İyice suyunu aldıktan sonra tekrar yerine koyuyorsunuz. Nasıl bir yerde duracak orkide? Orkide güneş ışığını dolaylı olarak alacağı, yani direkt üzerine güneş ışığının vurmayacağı, biraz daha pencere gerisinde detaylı olarak güneşi alacağı bir yerde duracak. Evet. Şu görmüş olduğunuz orkideye özel bir saksıdır. Şeffaftır. Bunun sebebi <clears throat> orkide Afrika'da ağaç köklerinin arasında yetiştiği için 3 faktörle orkide besleniyor. Birincisi su, ikincisi ışık, üçüncüsü de hava. Evet, ışık alması için şeffaf bir saksıda bulundurulmuş. Onun için siz de eğer böyle dekoratif bir saksınız varsa bunu az bir şey daha yükseltip ışık almasını, köklerin ışık almasını sağlayabilirsiniz. Nemli bir ortamda kaldığı zaman da hiçbir sıkıntı yoktur. Çok sağlıklı, güzel bir şekilde orkideniz yetişecektir. Şimdi evet. Şimdi orkidenizin çiçekleri öldükten sonra, evet, gördüğünüz gibi şöyle orkidenizin çiçekleri öldükten sonra nasıl bakım yapacağız? Köklerinde bit unu ve böcek olduğu zaman bunlardan nasıl kurtulacağız? Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Evet, kökleri ölmüş bir orkideyi şöyle çıkartıyorsunuz.
Şu görmüş olduğunuz Yiğit Bey yakın çekim alalım. Evet, böyle yaklaşalım Yiğit'ciğim. Görmüş olduğunuz gibi orkidemizin dibindeki kökleri çürümüş. Şu çürüyen kökleri bir makas yardımıyla şöyle diplerinden bunları iyice temizliyoruz. Şu yapraklarını da, sararmış olan yapraklarını da koparıyoruz. Evet. Sağlam yapraklar kalıyor. Sararmış olanları koparıyoruz. Evet. Şu görmüş olduğunuz kurumuş olan kökleri, sağlam olmayan, kurumuş olan, çürümüş olan kökleri kesiyoruz. Gördüğünüz gibi bunu çok güzel bir şekilde ayıklıyoruz. Buraları iyice temizledikten sonra bunu şimdi sera sistemiyle bir yere oturtmaya götüreceğiz. Bundan önce, evet, eğer ki orkidenizde dibinde böcek, bit gibi haşereler varsa şöyle bir kapı su içerisine 2 şeker kaşığı Arap sabunu, sıvı Arap sabunu koyuyorsunuz, güzel karıştırıyorsunuz ve yaprakları değmeyecek şekilde şöyle içine yerleştirip güzelce kökünü temizliyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra çıkartıyorsunuz. Bu sefer temiz duru bir suda yapraklarını, köklerini iyice temizliyorsunuz. Bu işlemi yaparken yapraklarına su değdirmemeyi sağlayın ki su yapraklarına değdiği zaman yaprakları çürüyor. Evet, böyle bu güzel bir şekilde temizledikten sonra yeni yerine ekebilirsiniz eğer orkidenizin kökleri varsa. Bu orkidede gördüğünüz gibi bunun kökleri olmadığı için bunu tekrar köklendirmek için yapacağımız işlemi göstereceğiz. Evet. Ondan önce şu çıkan bir filizi var. Onu bir keselim. Evet. Onu şuradan bir keselim. Bunu da nasıl çoğaltacağımızı göstereceğiz. Evet. Şu şekilde kökleri kalmamış olan bir orkidemizi bir pet şişeyi kesiyoruz. Şöyle. İçerisine orkide toprağımızı koyuyoruz. Orkide toprağımızı koyduktan sonra şöyle yosunlarımızı koyuyoruz. Evet. Nemli tutması için yosunlarımızı koyuyoruz. Arasına biraz daha orkide toprağı koyabiliriz. Evet. Bu işlemi yaptıktan sonra bu kesmiş olduğumuz pet şişeyi orkidemizin üzerine kapatıyoruz. Evet, şöyle şu orkidemizi buraya yerleştirdikten sonra şu ortasına Bu dibindeki yosunları ve orkide toprağını güzelce ıslatıyoruz. Güzelce nemlendiriyoruz. Evet. Ondan sonra da şu şişenin kapağını tekrar üzerine kapatıyoruz. Şu şekilde. Şöyle, evet, kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi bu orkidemize sera etkisi yapacak ve köklenecek. Birkaç hafta sonra kanalımızı takip etmeye devam edin. Birkaç hafta sonra nasıl köklenmiş olduğunu göstereceğiz. Şimdi biz video çektiğimiz için bunun içindeki suyu boşaltmadık. Ben videodan sonra bu suyu boşaltacağım. İyice nemlendirdikten sonra içindeki yosunları ve orkide toprağını, bu kalan fazlalık suyu dökeceğiz ya da altını deleriz büyük ihtimal. Oradan süzülür. Bu şekilde güneşte kaldığı zaman birkaç hafta içerisinde orkidemiz tekrar kök salacaktır. Evet, köklendirmesini gördük. Dibindeki bitlerin nasıl kurtulacağımızı öğrendik. Şimdi de evet, gördüğünüz gibi bakın şöyle bir yakın çekim alalım. Böyle yukarıdan dallarından filiz vermiş bir orkideyi ayırıp ikinci bir kaba ekeceğiz. Aslında normalde bunu şu kökleri biraz daha uzadıktan sonra bu işlemi yapmak lazım. Ya bu yeteri kadar aslında büyümüş ama daha da büyümesinde fayda vardır. Şu ikinci filizde gördüğünüz gibi hiç kök yok. Artık şansımızı deneyeceğiz. Hanım kırmış bunu. <laughs> Mecbur biz de bunu ikinci bir kaba ekeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle çıkardığımız filizin kökünü yine orkide kabına alıyoruz. Şöyle. Yine bir yosun parçasıyla içine yosun. Evet, yosun. Biraz orkide toprağı. Biraz daha yosun ve orkide toprağı. Yani böyle seyreltilmiş bir kap yapıyoruz ve bunu köküyle birlikte içine gömüyoruz. Şu şekilde şöyle içine gömüyoruz. Üzerine biraz daha Orkide toprağa koyduktan sonra ikinci bir orkidemiz oluyor. Bunu da ilerleyen zamanlarda videosunu çekeceğim. İnşallah güzel bir şekilde büyüyecek. Bunu da güzel bir suladıktan sonra tekrar güneş alacak bir yere koyuyoruz. İkinci bir orkidemiz olmuş oldu. Aynı şekilde bu filizi de deneyeceğiz. Bunun ben dibine bir su koyup da su tüpü koyup da deneyeceğim. Çünkü bu kök daha salmamış. İnşallah bunu da kurtarmaya çalışacağız. Bakacağız. Çoğaltmasını da gördük. Evet, sırada ne kaldı? Başka bir şey kaldı mı? Herhalde kalmadı. Evet. Kök bakımı, köklerdeki böceklerin alımı, orkidenin bakımı ve orkidenin ayrılması gördüğünüz gibi bu şekilde pratik bir şekilde yapabilirsiniz ve çiçeklerinizle ilgili sevgiyle davrandığınız zaman inşallah çok güzel sonuçlar alacaksınız. Videonun başında söylediğim gibi kanalımızı takip etmeye devam edin. Hem çiçek hediyelerimiz olacak, hem gezi videolarımız, balık videolarımız ve diğer aktivitelerimiz olacak. Bunları da kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizinle ilgili bir video eğer çıkmazsa şöyle elinizi şöyle yan doğru çekin ve atın. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Çiçeklerle kalın. Hoşça kalın.